İkinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa iki yüz yirmi altı. Pastaların dilinden kim anlar metnimiz var. Metni okumadan önce buradaki birinci etkinliği yapmamız isteniyor arkadaşlar. Hemen birinci etkinliğimize geçelim. Birinci etkinlikte görselleri verilen kelimelerin anlamlarını tahmin ederek yazalım. Daha sonra sözcük anlamlarıyla karşılaştıralım. Deniz paleti yüzmeye yardımcı olan ayağa takılan bir alettir. Ekler pasta küçük çikolatalı pastadır. Hemen metnimize geri dönelim. Pastaların dilinden kim anlar? Bu büyük alışveriş merkezine benim ilk gelişim. Zaten yeni açılmış. Annem de birkaç kez gelmiş ancak. Kerem, sen ne istersen arabayı al. Diğer bölümleri bir dolaş. Top istiyordun ya, şöyle bir bak bakalım diyor. Tamam diyor coşkuyla. Deniz paletlerimi de alabilirim. Evet tabii ama biliyorsun bütçemiz sınırsız değil. Her gördüğümüz şeyi alamayız. Öyle değil mi? Alışveriş arabasını doldurmak zorunda değiliz. Yalnızca gerekli şeyler alalım. Olur, merak etme anne. En dipten başlayarak bu fotoğraf, bu tarafa doğru gelirsin. Beni ya burada ya da şurada sebzelerin durduğu yerde bulursun. Tamam mı Kerem? Tamam anne. Yürüyorum. İşte deniz araçları bölümü. Evet, aradığım şeyler burada. iki yüz yirmi yedi bulabilirim. İşte deniz paletleri. Hmm, evet bakalım. Ha, işte otuz dört otuz altı numara. Tam bana göre olmalı. Ayakkabıları çıkarıp giyelim. Bir deneyelim bakalım. Deniyorum. İyi. Evet, çok iyi. Bunları takınca insan bir balık gibi hızlı yüzebilir. Atınız sepete. Şimdi de toplara bakalım. İşte toplar. Şurada. Oyuncak bölümünde duruyor. Ama o da ne? Oyuncak bölümüne gelir gelmez bir kıpırtı başladı. Beni, beni, beni. Hafiften yükselmeye başladı sesler. Beni al, beni al. Kenarda vitrinde pasta ve çöreklerin durduğu fırın bölümü var. Çevreye harika kokular yayılmakta. Önünde bir an bile durur, durursam o pasta ve çöreklerin, hele hele nefis ekler pastalarının onları özgürlüklerine kavuşturmam için bana dayanılmaz bir biçimde söyleneceklerini çok iyi biliyorum. Evet kitaplar, öyle. Beni al, beni al diye arsızca bağırmıyorlar ama her birine baktığımda değişik, esrarlı ve sessiz bir müzik başlıyor.
Her birinin kapağındaki yazıyı, yani kitabın ismini okuyorum ve başlayan esrarlı müzikle birlikte içimde bir merak boşluğu açılıyor. Aferin benim oğluma diyor annem. Çok güzel şeyler almışsın ama biraz fazla almışsın galiba, değil mi? Şunların hiç değilse birkaç tanesinden vazgeçmelisin bence. Kremalı bisküvilerden vazgeçebilirim sonra. Sonra su tabancası ilişiyor gözüme. Oyuncak bile olsa sonunda bir tabanca. Hiç de gerekli değil diye düşünüyorum ve uzanıp alıyorum. Ayrıca çilekli gofretin de birini alıyorum. İstersen kitaplardan birini bırak diyor. Yo, olmaz diye bağırıyorum. Kitaplardan vazgeçemem. Yaz boyunca ne okurum sonra? Annem, aferin Kerem, en doğru seçimini yaptın. Önce onları yerine bırakalım. Benim de sana küçük bir sürprizim var. Kendi arabasının içindeki küçük paketi gösteriyor. Annem o küçük paketi bana veriyor. Açıyorum. İki tane kocaman ekler pastası. Şimdi hemen şuracıkta kendimize küçük bir ziyafet çekelim diyor annem. Nefis ekler pastamızdan kocaman kocaman ısırmaya başlıyoruz. Anne diyorum ağzım dolu dolu. Sen pastaların dilinden iyi anlıyorsun. Ayla Çınaroğlu. iki yüz yirmi dokuzu geçtik. Birinci etkinliği zaten yapmıştık biraz önce. İkinci etkinlik metne göre soruları cevaplandıralım. Kerem ve annesi nereye gittiler? Kerem ve annesi yine açılan alışveriş merkezine gittiler. İkinci soru. Kerem oyuncak, gofret ve bisküvi yerine neyi tercih etti? Kerem oyuncak, gofret ve bisküvi yerine kitabı tercih etti. üç. Annesi Kerem'i nasıl ödüllendirdi? Annesi Kerem'i ekler pastası alarak ödüllendirdi. Sayfa iki yüz otuz. Okuduğunuz metne farklı başlıklar yazalım. Kerem alışveriş merkezi olabilir. Ekler pastası ve Kerem olabilir. Sizler de farklı başlıklar oluşturabilirsiniz. Dördüncü etkinlik, cümlelerdeki altı çizili kelimelerin eş anlamlarını birer cümlede kullanalım. Fırından iki tane ekmek aldım. Evet, tane kelimesinin eş anlamlısı arkadaşlar tane, adet. Babam iki adet top aldı. Al bayrağım gökyüzünde dalgalanıyor. Al, özür diliyorum, kırmızı, bu değil arkadaşlar. Kanımız kırmızı. Köyümüzün yanından geçen derenin suyu çok berrak. Evet, evet, berrak kelimesinin eş anlamlısı arkadaşlar duru. Sular buradan çok duru gözüküyor. Sınıftaki olaya herkes şahit oldu. Olay kelimesinin eş anlamlısı tanık. Sabah yolda kazaya tanık oldum. Sayfa iki yüz otuz bir. Okuyup etkilendiğiniz bir kitabı arkadaşımıza anlatalım. Evet, burada okuduğunuz kitaplardan birini arkadaşınıza kısaca ifade edebilirsiniz. Altıncı etkinlik, çok kitap okuyan bir arkadaşımızı kutlamak için tebrik kartı yazalım. Evet, buradaki altıncı etkinlikte arkadaşlar kitap okumayı seven bir arkadaşımıza tebrik kartı yazalım. Burada çok kitap okuduğunu, yani kitap kurdu olduğunu da ifade edebilirsiniz. Yedinci etkinlik. Yedinci etkinlikte arkadaşlar bir kitap ayracı yapımı var. Buradaki yönergeleri sırayla uygulayarak evde kendimize bir kitap ayracı yapabiliriz. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.